Kıymetli izleyenler, YEKDER YouTube kanalından herkese merhabalar. Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümündeki konuğu Doktor Ayşe Kaya Göktepe. Konuğumuz sanat terapi, İslami psikoloji gibi alanlarda yaptığı akademik çalışmaların yanında ergen, yetişkin ve çift alanında klinik çalışmalar gerçekleştiriyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle e, ailedeki vefa kavramını ebeveynler arasındaki, e, eşler arasındaki ilişkinin çocuğa yansıyan yönüyle değerlendirmek üzere bir araya geldik. Öncelikle e, yani vefanın insan ilişkilerinden eksildiğine yönelik böyle e, nükteden bazı cümlelerimiz var. E, vefa İstanbul'da sadece bir semt adı olmuş gibi. E, vefa çeşitleri nelerdir, nasıl tanımlarsınız?
Şimdi öncelikle vefanın kelime anlamı olarak bir tanımını yapalım. Daha sonra boyutlarına değinelim ister, isterseniz. E, vefa Arapça kökenli bir kelime ve anlamına baktığımızda da sözünü yerine getirme, sözünde durma, borcunu ödeme, sevgi, dostluk, bağlılıkta sebat ve yetme ve yetebilme anlamına geliyor. Mesela ömrü vefa etmedi deriz. Yani ömrü artık yetmedi anlamında kullanırız. Ee, bizim bugün değer olarak vefaya baktığımızda sözünde durma, sözünü yerine getirme, e, bağlılıkta sebat, dostluğu ve sevgiyi sürdürebilme, kıymet bilme anlamında kullandığımızı görüyoruz. Vefanın boyutlarına değinecek olursak e, altı temel boyutu var. Çeşitleri de diyebilirsiniz, boyutları da diyebilirsiniz. E, Birinci boyutumuz herkesin de düşüneceği üzere büyüklerimize vefa. Büyüklerimizi aramak, sormak, yaşlılarımızın bir ihtiyacı olup olmadığına dair fikir sahibi olmak, onları ziyaret etmek. Büyüklerimize vefa boyutu. Akrabalara vefa boyutu var ikinci boyutta. Bu da yine sıla-i rahim dediğimiz hem dinimizin gerekliliği hem de hem bize hem çocuklarımıza, hepimize iyi gelecek. Çünkü sosyal ilişkilerde hastalanıp sosyal ilişkilerde iyileşiyoruz. E, bu yüzden sıla-i rahim önemli. Akrabalarımıza vefa kısmında da <clears throat> sıla-i rahim yer alıyor. Üçüncü boyutta ise hayvanlara vefayı görüyoruz. Sokak hayvanlarına vefa, onlara merhametli davranma, e, hayvanat bahçelerinde mesela hayvanların e, hapsedilmesini engelleme de yine hayvanlara vefa kısmına girebilir. Onların doğal yaşayışının engellenmesine karşı durmak, onları korumak, merhametle onlara yaklaşmak. E, Beşinci boyutta ise arkadaşa vefayı görüyoruz. İşte arkadaşa sadık olmak, sözünde durmak, arkadaşla bağı sürdürmeyi görebiliriz. Bir diğer boyut ise ecdadımıza ve hayatta olmayan dostlarımıza vefa olarak görüyoruz. Ecdadımıza vefa ise ecdadımızın yaptığı ve bugüne ulaşan tarihi eserleri bilebilmek ve en temeli de Osmanlıca diyoruz biz ama aslında eski Türkçeyi öğrenebilmek. Çünkü kaçımız bugün mezar taşlarını okuyabiliyoruz? Biraz önce Üsküdar'dan geçip geldim buraya.
Kaçımız acaba buradaki e, mezarlıklardaki taşları okuyabiliyoruz? Veya camilerdeki, büyük yapıtlardaki kitabeleri okuyabiliyoruz. Bunlar aslında ecdadımıza vefa kavramı e, kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor. Ve tarihte ne yapmışlar? Bunu öğrenebileceğimiz yerde yine onun orijinal dilinde yazıldığı kaynaklar en doğru. Her zaman çünkü araştırma yaparken asıl kaynağa gitmeyi söyleriz biz akademide de. E, dolayısıyla eski Türkçeyi bilmek de ecdadımıza vefa kapsamında yer alıyor. Hayatta olmayan dostlarımıza vefa ise yaptıkları iyilikleri yaşatmak, onların arkalarından hayırla onları yad etmek ve onlar için dua etmek. Ki mezarlık ziyaretleri de zaten bu kapsamda değerlendirilir. Hem onları yad ediyoruz hem de aynı zamanda da aslında kendi ölümümüzü de hatırlıyoruz. Altıncı boyut ise ahde vefa. E, ahde vefa aslında bu beş boyutu da kapsayan daha büyük bir yere sahip diyebiliriz. Çünkü sözünü tutmak, emanete hıyanet etmemek, bu ahde vefa bütün ilişkilerin temelini oluşturan bir kavram. Dolayısıyla gerek ecdadımızla gerek bugünkü sosyal ilişkilerimizde ahde vefanın hepsini kapsayan bir kavram olduğunu görüyoruz ki vefanın altıncı ve son boyutu.
Aslında bu vefa çeşitlerinin hepsini de kapsayacak bir soru da sormak istiyorum aynı zamanda. Bütün değerler için geçerli olan bir durum. Ee, yani kişi bir değeri e, sosyal ilişkilerinde var edebilmek için aslında kendine karşı da o değeri göstermesi gerekiyor. Vefa da buna dahil edilebilir. Yani kişinin e, vefa duyabilmesi için o vefayı kendisine göstermesi gerekiyor. İnsan kendine nasıl vefa gösterir?
Burada Necip Tosun'un sözüne atıfta bulunarak e, açılış yapmak isterim bu sorunuza. Vefasız dostuna değil kendine ihanet edendir diyor. E, kendine ihanet etmeyi kendine vefasızlık olarak düşünebiliriz. Vefa iyilikleri unutmamaksa, ilişkilerde sebat etmekse, sözünde durmaksa, e, birincisi kendimize karşı verdiğimiz sözde durmak ki bu bizi ta kalu belaya götürür. Yani e, Rabbiniz miyim sorusuna beli diye cevap veriyoruz. Evet, Rabbimizsin diye. E, bu verdiğimiz sözü hatırlamak öncelikle, yani burada olduğumuz amacı bir hatırlamak, kendimize vefalı olmanın birinci adımı. İkinci adımı ise kendimize iyi gelen, e, kendimizin zamanında başardıklarını başarısız olduğumuz zamanlarda yine kendimize hatırlatabilmek. Bu da kendimizle kurduğumuz ilişkide sebat etmek. İyi yönlerimizi ve kötü yönlerimizi bütünüyle görebilmekten bahsediyoruz. Bir diğer kendine vefa ise bedenin bir emanet olduğu fikri. Bedene emanete hıyanet etmemek kapsamında hem bedenimize iyi bakmak hem de bedenin içinde hapsolmak yerine bu emanetin taşıyıcısı olduğumuz fikrini zihnimizde tutabilmeyi düşünebiliriz. Ve e, yine burada varoluşçu psikiyatrist Viktor Frankl'a atıfta bulunmak isterim. O da şöyle söylüyor: son tanığın öldükten sonra hiç var olmamış mı olacaksın? E, bu da yine kendine vefa kapsamında değerlendirilebilir. E, devamlı başkaları için yaşayıp başkalarının tanıklığı uğruna savaşıyorsak öldüğümüzde Son tanığımız da ölünce biz hiç var olmamış mı olacağız? O zaman biz burada neden varız? Bir anlam için varız ve şunu savunur Viktor Frankl: olduğumuz yer ile olacağımız yer arasında daima bir gerilim vardır ve bu gerilime gelişmek, hayatın anlamını bulmak için ihtiyacımız vardır. Çünkü hayat bize yöneltilmiş sorulardan ibarettir. Biz de onları cevaplamaktan sorumlu, cevaplamakla sorumluyuz der.
E, Nurettin Topçu'dan ilhamla şöyle bir e, dönüşte bulunayım cevabınıza o zaman. E, yani aslında insanın kendine vefa göstermesi, kainatta var olması, e, varlık göstermesidir gibi. E, ki Nurettin Topçu'nun hani Var Olmak kitabında da e, buna sıkça değindiği, e, yer yer e, vurguladığı bir e, durum. Yani insanın kainatta var olabilmesi için e, bir iz bırakması gerekiyor. E, Viktor Frankl da e, aynı şeyi söylüyormuş. E, böyle farklı medeniyetlerde benzer doğruları görmek e, sevindirici oluyor. E, peki bir ilişkide vefanın olduğuna dair işaretler nelerdir?
E, sosyal ilişkilerde vefaya baktığımızda e, önce ilişkisel boyutta vefayı tanımlamam daha doğru olur kısaca. Şimdi dikey düzlemde vefa e, Allah ile kurduğumuz ilişkidir. Yatay düzlemde ise diğer sosyal varlıklarla kurduğumuz ilişkidir. E, Bunlar insan da olabilir, bu doğa da olabilir, bunlar bitkiler de olabilir. Hepsi aslında yatay düzlemde kurduğumuz ilişkilerdir. Biraz önce söylemiş olduğum anlam terapinin kurucusu logoterapi diye geçer. Viktor Frankl da onu söyler. Anlam dikey düzlemde inşa edilir. Kalan iş, meslek, günlük hayatta bizi meşgul eden her şey yatay düzlemdeki meşguliyetlerimizdir. Eğer yatay düzlemin içinde kendimizi çokça kaybedersek dikey düzlemdeki anlam arayışımız sekteye uğrar ve varoluşsal boşluğa düşeriz der. Ki bugün de e, o pazar nevrozu olarak adlandırıyor. Pazar günü yapacak bir şey bulmayan kişilerin iç sıkıntısından evde patlamasını e, varoluşsal boşlukla açıklıyor ki bunu da pek çok kişi evinde yaşayarak görüyor günümüzde. E, ilişkilerde vefaya gelecek olursak sebat ve bağlılık kavramı en başta söylediğim gibi vefanın anlamı. Sözünde durmak. E, verdiğimiz sözde durabiliyor muyuz? Beşte geleceğim dedik, beşte geliyor muyuz oraya? Veya işte diyelim ki geç kalacağız. Bunun sorumluluğunu alıp haber verebiliyor muyuz? E, ya da bilerek ve isteyerek mi geç kalıyoruz oraya ve hiçbir gerekçe söylemiyor muyuz? Mesela bu önemli bir şey. Verdiğimiz sözde durabilmek, sözünün ehli olmak meselesi. E, vefasızlık etmeyeceğinden korkmadan ilişkiye girebilmek, ilişkide güven duyabilmek, e, ilişkide huzur bulabilmek. Özellikle eşler arası ilişkide Kur'an-ı Kerim'de de birbirinizde huzur bulasınız diye evlenmekten bahsedilir. İşte bu ilişkilerde vefayı bize düşündürür. E, bencillik ve menfaat olmadan ve sevgi ve kardeşlik duygularını hissettiğimiz ilişkiler aslında bizim vefalı olduğumuz ilişkilerdir. Burada e, Erich Fromm'un e, filozof görüşüne atıfta bulunmak isterim. O sevgiyi şöyle tanımlar.
Sevgi dört boyuttan oluşur der. Ee, ilgi, bilgi, sorumluluk ve saygıdır der. İlgi, sevdiğin kişinin gelişmesine yönelik gösterdiğin ilgi. Bilgi ise bir insan olarak karşındakini bütünüyle görüp insanın gerçeğini öğrenmeye dair onu sevebilmek. E, sorumluluk, o kişinin isteklerine canı gönülden cevap verebilmek ki bize burada Allah için başkasını sevmeyi düşündürüyor. Onay almak için cevap vermekten bahsetmiyor. Ve son boyutunda da saygıdan bahseder ki saygı birinden korkmak, çekinmek değil, onu olduğu gibi görebilmek, olduğu haliyle kabul edebilmektir. Hatta şunu da söyler, bir kişiyi sevmek bencilliktir, sevmek bir tutumdur, bir kişilik özelliğidir der. Ve bir kişiye delicesine seviyor olmak ya da ona tutkuyla bağlı olmayı da aslında eleştirir. Çünkü bu kişinin öncesinde yaşadığı yalnızlığın göstergesidir der. Dolayısıyla o sevmenin de bizim İslam inancında düşündüğümüz itidal üzere sevgiye yaklaşık bir çerçeve sunduğunu görüyoruz.
Bunların hepsinde şöyle bir şey de dahil edilebilir sanırım. Ee, yani bunların hepsinde e, hayatımızın her köşesinde o vefa duyulan kişi e, bedensel olarak bulunmayabiliyor. Hatta belki de vefat etmiş de olabiliyor ki e, vefa ve vefat da yine birbirine yakın kelimeler. Yokluğunda da aynı çizgiyi korumak ve aynı değerleri muhafaza etmek de e, buraya dahil edilebilir sanırım.
Evet, evet.
E, eşler arasındaki vefanın çocuktaki izlenimi nasıldır?
Şimdi aile huzurun hayata aktığı kaynaklardan birisi ve eşler arasındaki ilişkiye baktığımızda ise eşler arasındaki ilişki çocuğun üçüncü ebeveynidir. Siz anne baba olarak da çok iyi davransanız çocuğunuza, her şeyin iyisini kitaplardan okusanız ya da büyüklerden öğrenseniz dahi, eğer ilişkiniz eşinizle kötüyse maalesef çocuk bundan etkileniyor olumsuz biçimde. İsterseniz ona sorunu söylememiş olun. E, onlar bunu hissediyorlar ve genelde çocuklar terapiye getirildiğinde çoğunlukla sorunun anne baba arasındaki ilişkide olduğunu görüyoruz. Eşler arasındaki vefaya bakacak olursak e, o ilk gün hastalıkta, sağlıkta diyerek evleniyoruz. Tüm koşullarda birbirimize sahip çıkacağımız fikrini aklımızda tutmak birincisi. İkincisi güven ve sadakat. Biz orada bir söz veriyoruz. Diyoruz ki ben seninle bir ömür geçirmek için sana söz veriyorum. Dolayısıyla bu bilinçle hareket etmek. Ee, bunun içerisinde işte ilişkilerde hani aldatmak evet belki uç bir boyut ama flörtöz davranışlar da bunun içerisine giriyor. Eğer biz birisine söz verdiysek başkalarına mavi boncuk dağıtır şekilde davranmamamız gerekiyor ahlaklı olarak baktığımızda ve vefalı olmak kapsamında. Ee, değer vermek yine ilişkide e, çok önemsediğimiz bir şey. Bu ilişkilere göre göreceli. Kimisinin için çiçek hediye almış olmak değerli olduğunu gösterirken kimisi için bu hiçbir değer ifade etmeyebilir. O yüzden şunu yapmak değerli hissettirir gibi genel geçer tanımlardan kaçınmak isterim bir çift terapisti olarak.
Çünkü bu kişinin çünkü bu kişinin parmak izi kadar kendine has bir durum. Ee, ve son olarak da söze sadakat boyutu dediğimiz ahde vefa. E, ilişkilerde nasıl kavga ederken kullandığımız dil ve kavga sonrasında onarma becerilerinin ilişkimizde var oluyor olması. Şimdi kavga ederken eğer e, ki bunu benim de eğitimini almış olduğum çift terapisi yöneliminde John Gottman otuz yıl boyunca çiftlerle çalışıyor ve mutlu çiftlerin biraz sonra bahsedeceğim dört iletişim biçimini kullanmadığını görüyor. Bu dört iletişim biçimi eleştiri, savunma, küçümseme ve duvar örme. Eleştiri adından da anlaşılacağı gibi sen şöyle şöylesin demek. E birine sen şöylesin dersen o da bana savunarak ikincisi sen böylesin diye cevap verecek. Ya da e, küçümseme dediğimiz bazen sözle bazen de mimiklerle, yani dinliyor ama böyle ciddiye almaz bir şekilde dinliyor, kafasını çevirerek dinliyor falan. Bu küçümseme, bu da yine iletişim hatalarından birisi. Son olarak mahşerin dört atlısı dediğimiz dördüncü iletişim hatası ise duvar örme dediğimiz küsme davranışı. Kimileri bir şey söylemez, o anda dinler gibi gözükür ama sonrasında küser. Küsme maalesef ilişkideki iletişimi tamamen bitiren ve boşanmaya götürecek kadar yaralayan bir e, cerahat diyebiliriz küsmeye. Mutlu çiftler bu dört iletişim biçimini kullanmıyorlar. Dolayısıyla söze sadakat boyutunda iletişimi değerlendirecek olursak bu dört iletişim biçimini evliliğimizden arındırmamız gerekiyor. Diyelim ki eleştirmeye gidiyoruz. Hemen e, onun panzehiriyle güzel bir söz söyleyerek onu onarabiliriz. Diyelim ki onaramayacak kadar çok sinirlendik ki nabzımız yüz yirminin üstüne çıktığında karşımızdakini duyamaz hale geliyoruz zaten. O zaman gidip bir yirmi dakika kadar sakinleyip sonrasında meseleyi kendi ihtiyacımızı söyleyerek konuşmanın yoluna bakmamız gerekiyor. Ve diyelim ki kavga ettik, diyelim ki bunlar da bir şekilde kullanılmış oldu. İnsanız ya, o zaman da kavga sonrası onarabilme becerileri. Bu kavgada benim ne kadar sorumluluğum vardı, ben şurasını yanlış yaptım gibi sorumluluk alabilmek ve sonra bu dört atlıyı kullanmadan eleştiri, savunma, küçümseme ve duvar örmeyi meseleyi yeniden ele alabilmek olarak söze vefa, söze sadakat kısmını konuşabiliriz.
Aile yaşantısında bireyselliğin ortaya çıktığını ve yaygınlaştığını söylüyor uzmanlar ve bundan epey de aslında uyarıda bulunuyorlar geleceğe dair. Sıla-i Rahim bağlamında değerlendirecek olursak vefanın sınırları ne olmalı? Yani bir sıla-i rahim ziyaretleri çocukta nasıl bir iz bırakır?
Şimdi akrabalık ilişkileri bir çocuk için çok önemli. Çünkü bizim beynimiz sosyal ilişkiler içerisinde büyüyüp gelişiyor. Ve irade dediğimiz alnın arkasındaki bölge ki orada ayna nöronlar var. Sinir sistemimizdeki bir ortamda bir şeyin tehlikeli olup olmadığını oradan algılıyoruz. Ne kadar çok sosyal etkileşim içindeysek o kadar çok kendimizi güvende hissediyoruz ve o kadar da sağlıklı gelişiyoruz. Çünkü travmatize olan çocukların beyinleri ya da işte çocuk esirgemede yetişmiş çocukların beyin büyüklükleri şefkatle büyümüş çocukluk, çocuklara göre daha küçük bulunuyor. Bu bile çok büyük bir gösterge. İşin sinirsel gelişim boyutu bu şekilde. Gelelim sosyal gelişim boyutuna. Dediğim gibi ilişkilerde hastalanabiliyoruz ama ilişkilerde iyileşiyoruz aynı zamanda. Çocuklar akraba ziyaretleri yaptığında, e, burada sosyal psikolojiye atıfta bulunmak isterim. Bandura'nın sosyal öğrenme modeline göre biz bir şeyleri modelleyerek öğreniriz. Şimdi akraba ziyaretlerinde de çocuk başka anne baba modelleri de görüyor. O anneyle babaların nasıl davrandığını görüyor. Kadınların erkeklerin birbirlerine nasıl davrandığını görüyor. Çocukların birbirlerine nasıl davrandığını görüyor. Bütün bunların hepsi rolleri öğrenmesi için ona e, güzel ve sağlıklı bir ortam sunmuş oluyor. İkinci atıfta bulunmak istediğim teori de sosyal kimlik teorisi. O da Tajfel'in teorisi. Şöyle, kendimize benzer özellikleri olan kişilerle e, biz kendimizi bir gruba aitmiş gibi kimlik geliştiriyoruz. Şimdi akrabalar zaten otomatik olarak, genetik olarak bize benziyorlar. Akraba ziyaretleri bir gruba aitmişçesine kimlik geliştirmemizi sağlıyor ve bu kişinin de kendine güvenini olumlu olarak etkiliyor diyor araştırmalar. E çocuklar da kendine benzer kişilerle iletişim kurunca, aa ben demek ki garip bir insan değilim, bak ben de onlar gibiyim ve ben bu gruba aitim, biz bir grubuz, benim, benim ait olduğum bir yer var, köksüz değilim inancını geliştiriyor ve bu onun kendine güvenini de pekiştiriyor. Bu yüzden akraba ziyaretlerini çok önemsiyoruz.
Değerler dediğimizde aslında bu bir örüntü haline geliyor. Her bir değerin bir başka değerle mutlaka bir ilişkisi, bağlantısı ortaya çıkıyor. Vefanın diğer değerlerle ilişkisi nasıldır? Mesela diğerkamlık.
Evet, şimdi vefanın aslında ilişkili olduğu pek çok değer var. Bir tanesi sorumluluk ve adalet. Dediğim gibi ilişkide olduğumuzda sorumluluğu almamız gerekiyor. Devamlı bir şeyden şikayet eder halde olmak ya da işte biri birine dert anlatıyor. Duymak istediği şey şu: ne kadar çok dert çekmişsin. Ne kadar çok dert çekmişsin de sen bu derdi değiştirebilmek için ne sorumluluk aldın? Ya da bu derde yol açacak acaba senin ne payın vardı? Bu kısmı hiç düşündün mü? Sorumluluk bize bunu düşündürür. İşte adaletsiz dünya ya da adaletsiz ilişkiler deyip işin içinden çıkıyorsak sorumluluk almıyoruz demektir. Bir tane ilişkili olduğu değer bu. E, varlık olarak sorumluluğumuzu almak, insan olarak sorumluluğumuzu almak ve rollerimiz var, sosyal rollerimiz. Kadın, anne, evlat, gelin, e, birçok rolümüz var kadın olarak düşündüğümüzde. Erkeklerde de keza bu rollerimizi düşünerek sorumluluğunu almak. Bir diğer ilişkili olan değerse şefkat ve merhamet.
İşte hayvanlara vefadan bahsettik, diğer yaşlıları, büyüklerimize vefadan bahsettik. Bunlara şefkat ve merhametle yaklaşabilmek vefanın ilişkili olduğu bir diğer değer. Sevgi ve sadakat de yine vefanın ilişkili olduğu diğer değerlerden. Gelelim diğerkamlık meselesine. Diğerkamlık başkalarının yararını da kendi yararı kadar gözetmek anlamına gelir. İngilizcesi altruizm olarak geçer ve şu anda bununla ilgili pek çok çalışma da var literatürde. İlişkide sebat ve bağlılık vefa ise ilişkide sebat edebilmemiz için karşımızdakinin yararını gözetebiliyor olmamız lazım. İnternette bir video dolaşıyordu geçenlerde. Uzun uzun kaşıklar var. Bizde anlatılır o kıssa. Herkes kendisi çorbasını alıp yemeye çalışıyor ama kaşığı düşüyor, çorbası dökülüyor. Bir türlü yiyemiyor. Ne zaman ki o uzun kaşığı karşısındakine uzatıyor, karşısındaki çorbayı yediğinde o da ona uzatıyor, o da çorbayı yemiş ve ikisi de doymuş oluyor. E, bu çok önemli. Başkasının yararını gözetmediğimizde, sadece bencil olduğumuzda o zaman hem vefasız olmuş oluyoruz hem de e, aslında modernitenin neden insana mutluluk sunamadığının bir diğer göstergesi de bencil olma anlayışının bizim kurtuluşa ereceğimiz fikri e, yanılsamasına kapılmış olmamız diyebiliriz.
Teşekkür ederiz hocam. E, davetimize icabet ettiniz, katkılarınızdan istifade ettik. Değerli izleyenler, Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümünde Doktor Ayşe Kaya Göktepe ile eşler arasında vefa ve bunun çocuklardaki izlenimini konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.